Mezarlık başında af dilerken bulacaksın kendini. Ölü bir beden, diri bir sözden daha çok yakacak canını.
Babam gitti, arkamdaki dağ gitti. Şehrin üstüne kara bulutlar çöktü sanki. Gölgesi bile yeterdi. Gölgesine bile hasretim şimdi. Çok özledim.
Artık yavaş yavaş ömür kotamız dolmaya başladı ha dostlar. Yaş bir yerden sonra teklemeye başlıyor. Kalp ritmi bozuluyor. Gözler gidiyor. Saç sakal ağrıyor. Demek ki Allah'a kavuşma vakti yaklaşıyor. Olsun. Bizim insanlığımızdan, adamlığımızdan hiçbir zaman şüphemiz olmadı. Kimse incitmedik. İncittiysek de affımızı diledik, özrümüzü diledik. Hatalar mı? Yapmışızdır. Hem de fazlasıyla. Önemli olan hatalarımızı yerinde telafi edebildik. Önemli olan bu değil mi? Biz Müslümcüyüz baba. Gayemiz Müslüm Baba'yı yaşatmak, onu yaşamak. Müslüm Baba çatısı altında dostluk köprüleri kurabilmek.